Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bu videomda da sizlere geleneksel Türk tiyatrosunu anlatacağım. Şimdi geleneksel Türk tiyatrosu nedir? Bizde tiyatro, yani batılı anlamda tiyatro tekniği biliyorsunuz Tanzimat dönemiyle girmiştir. Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseri ilk tiyatro eserimiz olarak kabul ediliyor. Yani bundan önce bizim tiyatromuz yok muydu? Tabii ki de vardı. Geleneksel Türk tiyatrosu olarak bildiğimiz neler var? Karagöz, Orta Oyunu, Meddah ve Köy Seyirlik oyunları var arkadaşlar. Bir de kukla var. Tabii bu geleneksel Türk tiyatrosunda amaç seyirciyi güldürürken eğitmektir. Oyunların konusu bellidir ama hazır metinleri yoktur. Yani doğaçlamaya dayalıdır. Ve eserlerini yazanı belli olmadığı için anonim olarak kabul edilir. Yani geleneksel Türk tiyatrosu ile ilgili ilk söyleyeceklerim bunlar. Şimdi dedik amaç güldürürken eğitmektir. Yani bu şeyleri zaten az buçuk biliyorsunuz. Hepsinin amacı aslında güldürmek ve eğitmektir. Tabii bu güldürmeyi nasıl yapıyorlar diye inceleyecek olursak, yani değişik yörelere özgü şive ve ağız taklitleri yapılıyor. Belli tip ya da karakterler üzerinden yapılıyor. Ya da değişik uluslardan kişilerin kimi özelliklerinin gülünçleştirilmesiyle yapılıyor. Yanlış anlamalar ve söz oyunları çok fazla. Doğaçlama yapılmış espriler var ve abartılı tavırlar kullanılarak güldürü öğeleri ön plana çıkarılıyor arkadaşlar geleneksel Türk tiyatrosunda. Evet, şimdi ilk tiyatro türümüz diyelim inceleyeceğimiz Karagöz. Karagöz ve Hacivat oyunuyla ilgili. Şimdi Karagöz oyununda arkadaşlar hemen bir açıklama yapayım. Yani bilinen efsaneyi biliyorsunuz. Hani Orhan Bey zamanındaki işte cami inşaatı olarak bahsedilen. Tabii bu bir efsane yani birçok araştırmada böyle bir şey olmadığı ortaya çıkarılmış. Karagöz'ün nereden geldiğiyle ilgili de kesin bir şey yok. Orta Asya kökenli olduğu da söyleniyor ve Orta Asya'da Türklerin buna benzer bir oyun oynadıkları, yani bir çadır oyun, pardon, bir gölge oyunu oynatıldığı söyleniyor. Kaynaklarda geçiyor. Kimi kaynaklar Yavuz Sultan Selim döneminde Mısır'dan getirildiğini söylüyor. Kimileri Yunanlardan öğrendiğimizi, Rumlardan öğrendiğimizi söylüyor. Hatta Yunanlar Karagöz'e sahip çıkmışlardır. Hatta UNESCO'nun Karagöz'ü Türkler için somut olmayan kültürel öğe miras listesine aldığı zaman da biraz yaygara koparmışlar. Aslında Karagöz bu coğrafyanın diyelim bu kültürün bir ortak oyunudur. Yani ister istemez her şeyden, kültürden etkilenme oluyor. Yani hiçbir şey günümüzde özellikle Anadolu coğrafyasında sade, tek diyemeyiz. Evet, lafı çok uzatmak istemiyorum. Hemen konuya gireyim. Çünkü konuşulacak çok konu var Karagöz'le ilgili. Çok derin bir konu aslında. Evet, hemen özelliklerini size söyleyeyim. Bu oyun bir takım şekillerin arkadan ışıklandırılmış beyaz perde üzerine yansıtılması temeline dayanır. Bu gösterimi yapan kişiye hayali ya da hayalbaz denir. Hayalinin yardımcısına çırak, yardak, dairezen ve sandıkkar adları verilir. Karagöz'ün piri ve yaratıcısı Şeyh Küşteri sayılmıştır. Bakın, Şeyh Küşteri sayılmıştır. Karagöz'ün oyunundaki kişiler birer tiptir. Bu tiplerin en önemlileri Karagöz ile Hacivat'tır. Karagöz öğrenim görmemiş, nüktedan yani şakacı, zeki bir tiptir. Hacivat ise biraz öğrenim görmüş, gösteriş meraklısı, yarı aydın bir tiptir. Biliyorsunuz çocukluğumuzdan beri zaten Karagöz ve Hacivat'ın birbirleriyle atışmaları, didişmeleri üzerine bir gölge oyunudur. Oyun mukaddime yani giriş, muhavere, söyleyiş, fasıl ve bitiş olarak 4 bölümden oluşuyor. Şimdi bu Karagöz'ün arkadaşlar yani ayrıntısı sorulacak olursa ya da hangisi yanlıştır gibi bir soru tipi gelecek olursa Karagöz tiplemelerini de biraz bilmek gerekiyor. Bunlar Karagöz oyununda yardımcı karakter olarak perdeye yansıtılan tiplemeler: Zenne kadın, Himmet, Himmet Ağa, Tuzsuz Deli Bekir genelde sarhoş rolündedir. Efe zorba bir kişiliktir. Bebe Ruhi cüce ve aptal bir kişidir. Kayserili pastırmacı olarak geçiyor. Acem zengin, Yahudi bezirgan yani tüccar, Çelebi genç bir miras yediği, Arnavut bahçıvan, Arap, Frank, Zeybek, Tiryaki diye tiplemeleri arkadaşlar var. Yani bunlar da zaten birçoğunda gene kulak aşinalığımız vardır. Bilmekte yarar var Karagöz'le ilgili. Orta oyunu. Orta oyunda arkadaşlar Karagöz oyununun aslında şeydir, gerçeğe dökülmüş halidir. Canlı kişilerle gerçeğe dökülmüş halidir. Şey olarak birbirine çok benzerdir.
Çevresi izleyicilerle çevrili bir alan içinde oynanıyor. Bir normal tiyatro gibi. Yazılı metni yoktur. İçinde müzik, rask ve şarkı da bulunan doğaçlama bir oyundur. Oyunun en önemli iki kişisi Kavuklu ile Pişekar'dır. Kavuklu, Karagöz oyunundaki Karagöz'ün karşılığı, Pişekar ise Hacivat'ın karşılığıdır. Yani karakter özellikleri de aynıdır. Kavuklu Hamdi ile Pişekar Küçük İsmail Efendi orta oyunun en önemli ustaları sayılır. Oyun mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş olarak 4 bölümden oluşuyor. Aynı Karagöz'de olduğu gibi. Orta oyununun en önemli araçlarından biri Pişekar'ın elinde tuttuğu iki dilimli şakşaktır arkadaşlar. Yani böyle bir müzik aletidir. Bunu çalarak oyun içerisinde seslendirmelerini de yapıyor. Yani orta oyunu arkadaşlar kısaca Karagöz oyununun gerçeğe dökülmüş halidir. 2020 yılında da orta oyunu sorulmuş. Videonun sonunda soruyu da göreceğiz. Siz de zaten yurt dışı öğretmenlik sınavına hazırlanıyorsanız mutlaka soru 2020 yılı sorularını çözmüşsünüzdür. Yine de inceleyeceğiz. Yani eğer biraz daha bu geleneksel Türk tiyatrosundan soru sormak isterlerse yani farklı diğer oyunları sorabilirler. Evet, gelelim Meddah. Meddah arkadaşlar günümüzün yani showman diyebileceğimiz sitcom deniyordu sanırım. Yani Cem Yılmaz gibi karakterleridir. Geçmişteki tabii ki de. Taklitler yapıp hoş öyküler anlatarak halkı eğlendiren ve övgüler düzen sanatçıya meddah denir. Meddahın arkadaşlar yani bir de övgü düzme anlamı vardır. Meddahın sözlükte mecaz anlamı da methedici, övgü düzücü olarak geçiyor. Meddahlık için tek adamlı tiyatro diyebiliriz. Meddahın anlatacağı öyküye geçmeden önce hak dostum hak diyerek çoğunlukla bu şeyle, beyitle öyküye giriyor. Bu seslenmeyle öyküye giriyor. Meddahın iki nesnesi oluyor. Biri boynuna doladığı mendili, öteki de elinde tuttuğu sopasıdır. Bu ikisini bir öykü anlatırken tabii meddah öykü anlatıyor yani şeyinde herhangi bir öykü sırasında bu nesneleri hikayenin içinde kullanıyor arkadaşlar. Mendili ve sopasını çok sık kullanıyor. Yani bu da yani şu son madde biraz ayrıntı olarak da şıklarda karşımıza gelebilir. Yani meddah günümüzdeki tek adamlı tiyatro geleneği olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Evet, köy seyirlik oyunları var bir de. Hakkında hani çok fazla bir bilgi yok ama ben biraz araştırdım, şey yaptım. Köylülerin oynadığı, yani burada hani özellikle uzun kış gecelerinde köylülerin kendilerinin bir araya gelerek oluşturdukları oyunlar aslında. Hani profesyonel bu işi yapan kişiler değil de genellikle köy içindeki kişiler ve tabii yetenekli olanlar ön planda oluyor. Köylülerin güldürücü, acıklı, sessiz, bebek olmak üzere gruplandırdığı bu oyunların en önemli vasfı özelliği anonim olmalarıdır. Yani bunda hani diğerlerinden biraz daha farklı ama hepsinde yine de arkadaşlar amaç eğlendirmektir. Evet, gelelim kuklaya. Kukla da az bilinen aslında bizim geleneksel tiyatro türlerimizden biridir. Kukla oyununda Karagöz'deki gibi iki birincil kişi buluruz. Bunlar İbiş ile ihtiyardır. Yani burada da yine arkadaşlar yani kukla oyununda da yine iki karakter oluyor. İbiş böyle şey oluyor. Aynı Karagöz'e karşılık gelen bir kişi oluyor. Böyle sivri zekalı, şakacı bir karakter oluyor. İhtiyar da daha böyle şey, aklı başında bir kişi. Bu İbiş hikayeler genellikle arkadaşlar bu kukla hikayelerinde genelde çiftlikte geçiyor. Ve İbiş o çiftliğin uşağı olurken ihtiyar da çiftliğin sahibi oluyor. Şimdi kukla türleri olarak hani biraz ayrıntı soracak olurlarsa bunu da bilmek gerekiyor. İskemle kuklası var. Bu genellikle sokakta oynatılan kuklalarda, kukla oyunlarında kullanılıyormuş tür olarak. El kuklası, yani ele geçirilen bildiğimiz gibi bir kukla türü. İpli kukla da arkadaşlar yani en zor olan kukla türü. Yani üst taraftan tahtalara ipleri bağlayarak o kukla olan nesneyi de yönlendirmektir. Evet, kukla türleri bu şekilde arkadaşlar. Yani iskemle kuklası, el kuklası ve ipli kukla da aklımızda bulunsun. Belki kuklayı, sadece kuklayı sorabilirler. Çünkü bu seneki sınava katılım çok yoğun. Yoğun olduğu için de hani soruları zorlaştıracaklarını düşünüyorum. Evet, 2020'deki çıkmış sorumuz bu şekilde. Meddah, pardon, orta oyununu sormuşlardı. Kavuklu ve Pişekar karakterleri. Aslında bu konuyu az buçuk bilen bir kişi için çok basit bir soru. Cevabımız burada da arkadaşlar orta oyunu, Kavuklu ve Pişekar orta oyununun karakterleri. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.